Yucatán Yarımadası'nda bulunan Chichen Itza piramidi, Maya medeniyetinin ekonomik ve politik merkezi olarak hizmet vermiş en meşhur Maya tapınak sitesidir. Değişik yapıları bugün dahi harikulade bir mimari alan ve mekan düzenleme göstergesi olarak kendini göstermektedir. Chichen Itza'daki kalıntıların kısmen Tolteklere, kısmen Mayalara ait olduğu sanılmaktadır. Burada her iki kültüre ait motifler görülmektedir. Buradaki en dikkat çeken bina El Castillo denilen yerdeki piramidal tapınaktır. dokuz katlı ve dört tarafından doksan bir basamak yükselen bir piramit olup daha eski bir piramidin üzerine inşa edilmiştir. Bu piramitte yılın günleri ve ayları basamakların ve terasların sayısıyla temsil edilmektedir. Dört yöne yönelik olarak yapılmış olan merdivenlerin ilkbahar ve sonbahar gün dönümleriyle ilgili bir rol oynadığı da düşünülmektedir. Chichen Itza'da belki de Orta Amerika'nın en iyi top sahası yer almaktadır. seksen üç metre uzunluğunda, sekiz nokta iki metre yüksekliğinde ve birbirinden yirmi yedi metre uzaklıkta paralel iki duvarı vardır. Tapınaklar bu sahanın iki ucunda yer almaktadır. Oyunun dini anlamı bilinmemekle beraber başı kesilmiş oyuncuları resmeden duvar rölyefleri oyunların ölümüne oynandığı izlenimini akla getirmektedir. Chichen Itza'daki Savaşçılar Tapınağı'na bir kemer altından geçerek gelinmektedir. Toltek savaşçı figürleri ile işli sütunlar zamanında bir çatıyı taşıyordu. Tapınak oymalarla ve fresklerle süslü olduğu gibi Toltek sanatının bilinen jaguar ve kartal figürleri de göze çarpmaktadır. Chichen Itza'daki Jaguar Tapınağı'nın girişinde nöbet tutan taştan hayvan heykelleri bulunmaktadır. İspanyollar Maya ülkesini işgal etmeden önce Chichen Itza Mayaların en önemli merkezlerinden biriydi. bin dokuz yüz yirmi dört yılında Carnegie Enstitüsü ve Harvard Üniversitesi'nin ortak hareketiyle Silvanus Morley başkanlığında Castillo piramitlerinin iki tarafını kapsayan ve yirmi yıl süren bir restorasyon çalışması başlatılmıştır. bin dokuz yüz altmış birde piramitlerin altı Meksika Ulusal Tarih ve Antropoloji Enstitüsü tarafından taranmıştır. bin dokuz yüz seksende ise Meksika Ulusal Tarih ve Antropoloji Enstitüsü Castillo piramitlerinin diğer iki tarafını da restore etmiştir. Bugün piramitler görenleri etkileyen oldukça görkemli bir görünüme sahiptir. Chichen Itza'nın tam orta yerinde otuz metre yük-, yüksekliğindeki Kukulkan piramidi yer almaktadır. Piramidin tabanı elli beş nokta beş metre uzunluğunda bir kare şeklindedir. Taban birbiri üstünde yer alan dokuz platform halinde inşa edilmiştir. on sekiz teraslı ve her yüzünde elli iki panelin bulunduğu piramit üç yüz altmış beş basamaktan oluşmaktadır. Bu sayı Mayaların piramidi bir yılın günlerini esas alarak yapmış olduklarını akla getirmektedir. Chichen Itza'nın en büyük yapısı ise gözlemevidir. Sonradan restore edilmiş olan bu büyük mimari eser günümüzün modern gözlemevleriyle neredeyse aynı görünüme sahiptir.
Yuvarlak konumuyla üç teras halinde olanca görkemiyle yükselmektedir. İç kesiminde helezon bir merdivenle en tepesindeki gözlem yerine çıkılmaktadır. Burada Maya mitolojisinin belirli yıldız durumlarını gösteren delikler ve aralıklar vardır. altıncı yüzyılda Mayaların yerleştiği Chichen Itza'nın on birinci yüzyılda Toltekler tarafından istila edildiği sanılmaktadır. Şehir on dördüncü yüzyılda ise bilinmeyen bir sebeple tamamen terk edilmiştir.